Hepsini söyledi. Talip dedim. Talip dedim. Karımı küpüretiyormuş dedim ben de. E de şerefsiz de yoruldu. <laughs> şerefsiz de yoruldu. Ben, ben ben dedim Sedat Efe'ye. Yani. Neyse. Öyleyse. <laughs> Öyleyse, öyle <dediğine>. şey. <laughs> ya. <laughs> Bu da bir Hiç geçilmez geçirmez, değil dedim ben de. <laughs> Ben de, ben de, ben de, baktı gezmiyor, edemiyor, bir yere gidemiyor. Her haftası dolu dolu geçtiği için hanımefendi kendi boşluk hissetti ilk defa bugün. Evet düşünce oğlum. Ondan zaten şey. O zaman, etti, o, değil o zaman, yaygarayı koparmayacak. Her şeyi kabul edecek. Sövülmeyi iş de, işe yerinmeyi de. Hepsini kabul bunlar edecek. Gerek yok Ayşe. Ben seni diyorum. Ben seni. Üçten vurdun. Neyden ezersin? Ne diyorum Ama amacı var. Ne diyecek? Ayrılması ya iyi bir değil. bir iş var. Gel, Ayrılması öyliyorsun. iyi değil. Geldim kapını açmayacaksın. Bitti. Hayır kapını açacaksın. Şey. Cehennem kadar yolu var. Kapını Kesin değil kapını açacaksın. Şey kapını ne de. yap? Hı diyecek. Kapını ne açmayacaksın? O senin çocuğun. Yok. Gel kızım de. gel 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 kızım kal demeyeceksin. Nasıl de kal? Kesin kocasın yanına. Nerede kalsın ya elin adamın yanında? Ya anlarsın. E ne de bak görmüyor mu? Ya ya sebebi. Biz de bugün de ya, gidelim de ya kız kız kalalım de bak. ikisi kız kız kalacaklarmış orada. Ne? Yasemin öldü ya o gün. Başka ben şey de öldü dedim. Bunun evi yok mu dedim ben de. Doğru. Ha buraya kim gidin de ya. Ha. İşte ben onlardan korkuyorum zaten. Bir, bir yerden düzeldin değil, bir yerden bozalın değil. E de Onlar de, bozucu mi? olur. Hadi, hadi, hadi. hadi biz de gidelim hadi. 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 kalk kızım gidiyoruz yani. Tamam. Ne dedim? Gitar demedim. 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 Gitar Topu alır, alır mısın Gitar